Evet arkadaşlar, yine bir koruma görevindeyiz. Amaç yine bunu korumak. Bu sefer koruma daha az. <laughs> Ve bu sefer daha çok kişi var burada. Burada bir tane bir de tuvalet. Bir tane Alex'imiz var. Bir de şurada yaşlı dayı var. Dur, zoom atayım ona. İşte şurada. Bir de şurada Babi 1545 var. El hareketi yapabiliyor. Merhaba arkadaşlar. Neyse. Efan atacak. Thanos'u bir kiloya bağladık, düşmesin. <laughs> Bir kiloya bağladık. Hadi bakalım, şimdi ağır çekim kamerasına geçeceğiz. Bak, çekilin. Geliyor. Bir dakika, başarılı mı? Başarılı mı bakıyoruz. Başarılı. Yine zarar gelmedi. Yine zarar gelmedi. Bobby sağlam. Tuvalet sağlam. Sağlam.